Beşiktaş'a gideceğim Müzide kız.
Tanışıyor muyuz?
Hayır, neden?
Ne bileyim öyle senli benli konuşunca acaba dedim tanışıyor muyuz?
Söyle. Hiç kusura bakma, para falan gönderemem. Bu kaçıncı ya? Ne harcadın bu kadar parayı yine? Hiç beni ilgilendirmiyor. Kusura bakma. Hep aynı hikaye. Daha ayın ortası gelmedi, para yetiştiremiyorum bunlara. Anası ayrı, kızı ayrı.
Hayat zor.
Hayat değil kardeşim. Benim hanım da kız da böyle. Durmadan alışveriş, durmadan israf. Her gün o alışveriş merkezinden bu alışveriş merkezine. Sende çocuk var mı?
Var iki tane.
Allah bağışlasın.
Hepimizinkini.
Ne dertleri bitiyor ne başka bir şeyleri. Para da para. Eve yorgun argın geliyorum. Ne bir güler yüz var ne bir şey. Beş karış surat. Seninkiler de öyle mi?
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti günün?
Her zamanki gibi hayatım yorucu.
Aa, ben nasıl unuttum bunu ya?
Ne oldu? Neyi?
Seni öpmeyi.
<laughs>
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Hoş geldin baba.
Mua. Hoş bulduk. Vallahi bütün yorgunluğum geçti şimdi.
Bir şey demedi.
Yok, benimkiler öyle değil.
Vallahi şanslısın. Ben ne yaptıysam yaranamadım bunlara. Ama baştan belliydi. Daha evlenmeden önce belliydi. Nişanlanacağız bak anlatayım sana. Tutturdu 2 metre altın zincir. Tek taş, beş taş. Yok efendim ablasına altın kolye, annesine bilmem ne. Bir liste verdi elime. Sayfalarca. Senin hanım da istemiş miydi?
Ben daha yeni hediye aldım buna, bileklik.
Yeni derken?
Yeni derken yeni. Dur. Getir.
Kaç yıllık evlisiniz ki?
17.
Ziynet eşyasını sevmiyorsa senin hanım. Neyse onu geçeyim. Ne istediyse hepsini aldık. Sıra geldi beyaz eşyaya. Baştan aşağı her şeyi aldık. Sürekli de değiştirdik ha. Geçen sene yepyeni bir bulaşık makinesi aldık. Şimdi yine değiştirmek istiyor.
Ne yapıyorsun hayatım?
Tıkanmış da bu yine. Böyle düzgün pompalamıyor suyu.
Ya bırak.
Bitti bitti zaten.
Yahu bırak bırak, komple bırak. Makinayı bırak Neşe. Yenisini alırız, sorun yok.
Yok hayatım, bu bizi en az 2 sene daha idare eder. Sen bana güven, ver şunu.
Yok daha neler.
Eder. Vallahi eder bak, çok ciddiyim. Boşuna masraf yapmayalım. Sen versene şunu bana.
Ben hallederim hayatım, tamam.
Mustafa'm bir saniye.
Bununla olmaz, bir dakika.
Hayatım şurada tıkanmış görüyorum.
Daha sivri bir şeye bakacağım hayatım, bir dakika.
Bir günden bir güne teşekkür etmek yok. Yaptığım işi beğenmek yok. Takdir etmek yok. Yok oğlu yok.
Ne diyeyim, zor işler. Allah size kolaylık versin.
Sağ ol. Bu köşede ineyim ben.
Sağ olasın. Alo. İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Olur, müsaitim. Yani acil diyorsan. Ben sana konum atayım şimdi. Oraya gelirsin. Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba, ne haber?
İyi. Sağ ol benimle buluşmayı kabul ettiğin için.
Ya önemli demiştin de.
Yani zaten tahmin ediyorsundur ne hakkında konuşmak istediğimi. Şimdi ben Neşe'ye buluşacağımızı söylemedim. Bence sen de söyleme çünkü arkasından bir iş çevirdiğimi düşünmesin.
Merak etme, söylemem.
Şimdi sen diyeceksin ki ne biliyorsun bizim hayatımız hakkında? Yani 1000 yıldır görüşmüyoruz, haberleşmiyoruz. Haklısın. Ama yani bir zamanlar hep beraberdik. Birbirimizden hiç ayrılmıyorduk.
Bir zamanlar.
Bir zamanlar, evet. Yani Neşe bana her şeyini anlatırdı. Seni anlatırdı. Dertleşirdik. Gülerdik, eğlenirdik. İşte her şeyi birlikte yapardık. Ben Neşe'nin niyetinin kötü olmadığına eminim Mustafa.
Yani?
Yani bence o gün alışverişte karşılaşmasaydık okula dönme fikri aklına bile gelmeyecekti, bilmiyorum. Ama yani senin neden bu kadar buna karşı çıktığını da bilmiyorum.
Sevda, demek ki benim de kendime göre sebeplerim var.
Vardır tabii, mutlaka vardır. Hani mutlaka hepsi de birbirinden saçma sapan sebeplerdir. Ne, öyle bakma bana. Biliyorsun ben öyle lafı evirip çevirmem. Dosdoğru konuşurum böyle.
Evet, hatırlıyorum. Sende vardı öyle bir şeyler.
Mustafa, sen akıllı bir adamsın. Düşüncelisin. Tamam, biraz hırssın.
Efendim?
Şimdi öyle efendim falan deme bana. Anlamadan, dinlemeden böyle her şeyi kestirip atıyorsun. Hep öyleydin. Yani insan birçok konuda zamanla değişiyor ama karakteri pek değişmiyor. Yalansa yalan da, yalan mı?
Tamam, biraz haklısın diyelim.
Mustafa, Neşe çok üzgün. Gerçekten çok üzgün. Bugün konuştuk biraz.
Okulda.
Evet. Okulu bırakmaya karar verdi.
Öyle mi?
Öyle. Zaten orada konuşmaya başladık. Olanları anlattı. Yani bırakmaya da kararlı görünüyor.
İyi.
İyi değil. Hayır efendim, iyi falan değil. Hiç iyi değil. Ya Neşe bunu sırf sen mutlu olasın diye yapıyor. Tekrar aranız düzelsin diye okulu bırakıyor. Bunu mu istiyorsun Mustafa? Neşe'nin mutsuz olmasını mı istiyorsun?
Sevda bak, beni anlamıyorsun. Beni hiç kimse anlamıyor.
E anlat o zaman, anlayalım Mustafa'cığım. Yani derdin ne senin? Hayır yani. Niye bu kadar karşısın bu kızın okula devam etmesine?
Ya boş ver Sevda, gerçekten boş ver. Anlatsan da bir anlamı yok zaten. Hadi görüşürüz.
Bana bak.
Ben senin Neşe'yi ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Onun için dünyaları yakarsın, onu da biliyorum. Bir insanı bu kadar sevmek ne demek biliyor musun Mustafa? Bazen kendi mutsuzluğundan razı olmak, sırf o mutlu olsun diye, o gülsün diye. Neşe seni her zaman düşündü, düşünmedi mi? Mutlu olman için elinden geleni yaptı. Görüşmediğimiz zamanda bile yapmıştır, eminim ben. O yüzden sen aklını başına topla, tamam mı? Neşe'yi daha fazla üzme. Bak sonra çok pişman olursun, benden söylemesi.